Kim?
I am Chuck. Right.
Ne?
Karınca
Karınca yuvası mı? Tamam. Bu?
Sing when you are winning!
Doktor.
Doktor. Bu?
Fire fuel!
Ay şu pardon.
You burnt.
Hı. Bu kim?
Lambacı.
Lambacı mı?
And the burning continues.
Bu?
Claws of love.
Bitti.
Kedi mi? O?
<laughs> It's time for some action.
Kaptan.
Peki.
Baloncuk.
Baloncuk mu?
Très bien!
Bu?
I killed again!
Baloncuk.
Ömürcek mi? Örümcek.
Spiderman.
Spider-Man! Yeah!
What a colorful demise.
Unicorn.
Unicorn mu?
Dur dur.
Unicorn mu bu?
I like to beat the brush.
Unicorn dondurma.
Unicorn dondurma, tamam.
Bir kapısında dondurma var.
Bu kim?
Robot.
Robot mu?
Şeytan robot.
Ne?
Şeytan robot.
Satan robot mu?
Şeytan robot. Şeytan robot.
Ha, şeytan robot. Tamam, son bir tane daha soracağım. Ay pardon, bu değil. Bir takar. Bu kim?
Robot.
Robot mu? Bence robot mu? Tamam. Peki Erva. Sana son bir tane daha bir şey soracağım. Hazır mısın? Bu kim?
Senin arkadaşın Kaka.
Benim arkadaşım Kaka mı?
<laughs>
Nasıl?
Kaka.
Kaka mı bu?
Kaka.
Tamam, Kaka'ya bay bay de. Bay bay Kaka.
Bye bye.